Evet, bir taşım kaynattığımız, beş dakika süreyle kaynattığımız etlerimizi sudan çıkartacağız. Bu suyunu dökeceğiz. Evet, beş dakika kaynattığımız, suyunu süzdüğümüz etlerimizi tencereye koyuyoruz. Üzerine soğuk su ilave edeceğiz. Evet, soğuk su doldurduğumuz etlerimizi içine arkadaşlar bir boy büyük soğan bölerek de atabiliriz bunu. dört diş sarımsak, beş diş olabilir. iki tane havuç, kekik döküyoruz. Takribi bir tatlı kaşığı yeterli. Kimyon. Özellikle kimyonu tane kimyon olarak kullanırsanız daha iyi olur. Bir çay kaşığı kadar kimyon. Ve yine takribi bir çay kaşığı kadar da karabiber.
Karabiberimizi döküyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle tuz dökmüyoruz. Eti daha çok sertleştirir. Ağzını kapatıp kısık ateşte kaynadıktan sonra arkadaşlar iki saat boyunca kaynasın. Sonra altını kapatın ve e, kendi kendine soğumaya bırakın. Ondan sonra yani amaç burada etlerin kemikten tamamen ayrılması. Yavaş yavaş kaynayarak e, iki saat boyunca kaynaması lazım ki ancak kemikten ayrılacak. Daha sonra e, ister fırında ister işte bir acem pilavı vesaire gibi yapabilirsiniz. Ben fırında yapacağım. O aşamaları da göstereceğim. Şimdi aygaza koyalım, kaynasın. Arkadaşlar iki saat boyunca düdüklü tencerede haşladığımız etlerimizi şimdi açıyoruz. Ben bunu gece haşladım. Sabaha kadar kendi kendine soğumasını bekledim. Evet. Şimdi dökelim bakalım. Etlerin kemiklerinden ayrılması lazım. İstediğimiz bu. Suyu dökebilirsiniz. İşte av etlerinde biraz böyle bu olay zahmetli. Yoksa damak tadımız alışkın olmadığı için av etlerine bu şekilde eti daha da lezzetlendiriyoruz. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Şuradan bir parça alalım. Evet, kemikten ayrılıyor. Bir bakalım. Güzel. Gördüğünüz gibi bu şekilde kemiklerinin etleri didikliyoruz, parçalıyoruz ufak ufak.
Çok güzel pişmiş. Eğer bu kadar haşlamazsanız bu eti yiyemezsiniz. Çok sert olur. Lastik gibi olur. Çiğneyemezsiniz bile arkadaşlar. Böyle yapmak zorundasınız. Gördüğünüz gibi şöyle. Şuradan bir parça daha alalım. Tabii videoyu uzatmayacağım. Ben bunları böyle gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel ayrılıyor bakın. Gördünüz mü? Kemiği tamamen çıktı. Harika. Kısık ateşte haşladık. Kaynadıktan sonra iki saat saatimizi kurduk. Bu etleri istediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde. Baharatlarımız da yoğun bir şekilde geliyor. İsterseniz bu şekilde dedik, evet. İsterseniz pilavla beraber yapabilirsiniz. Pilavlı yapabilirsiniz. Etli pilav yapabilirsiniz. İsterseniz soslayıp fırında da yapabilirsiniz. Ben soslayıp fırında yapacağım. Pilavlı da çok güzel oluyor. Onu da tavsiye ederim. Acem pilavı şeklinde yapabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi etler kemiklerinden ayrılıyor, yumuşak. Çok güzel olmuş. Ağızda eriyecek. Ben bütün etleri kemiklerinden ayıracağım. Sonra da fırında soslu yapım aşamasını size anlatacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Evet. Kemiklerinden ayırdığımız tavşan etlerini şimdi fırında yapmak üzere bir sos hazırlayacağız. Bu sosla beraber fırına süreceğiz. Etlerimizi şöyle kenara koyalım. Arkadaşlar yedi, ben yedi kaşık koydum. altı yedi kaşık yoğurt. İçine ev yapımı olursa güzel olur. bir buçuk iki kaşığa yakın domates salçası. Bunu ilk önce bir sulandırmamız lazım.
Evet. Domates salçasıyla beraber yoğurdumuzu karıştırıyoruz. Sizin normal hazır salçayı sulandırmanıza gerek yok. Bu ev yapımı salçaydı benim kullandığım. O yüzden biraz yoğundu. Çok az içine su koyup sulandırdım. Evet. Şimdi içine beş altı tane inceydi bu biberler gerçi. Biraz daha fazla doğradım ben. Yeşil biber doğranmış yeşil biberi karıştırıyoruz. İki tane iki diş iri sarımsak kullanıyorum ben. Yani onu da kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunlar böyle gramı gramına, tanesi tanesine olacak şeyler değil arkadaşlar. Dövebilirsiniz de sarımsağı isterseniz. Ama böyle yerken bir miktar ağza gelince benim hoşuma gidiyor. Her zaman kesilen şeyler ezilen şeylerden, yemeklerden daha doğrusu yiyeceklerden daha lezzetlidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Soğanı mutfak robotunda çekin. Salataya koyun. Soğanı elinizle doğrayıp, bıçakla doğrayıp salataya koyun. Bakın aradaki farkı göreceksiniz. Ya da yemekler aynı şekilde öyle. Evet. Benim kullandığım sarımsaklar çok iri dişli. İki, iki diş. İçine koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi karıştıralım. Üzerine arzu ettiğiniz kadar karabiber, ne kadar istiyorsanız. Yani bunun da bir ölçüsü yok arkadaşlar ama bu sosa mesela bir çay kaşığı falan yeterli. Daha acı seviyorsanız biraz daha koyarsınız.
Bizim evde ufaklık olduğu için çok acı yapamıyoruz. Yemiyor çünkü. Evet, karabiber. Ee, bir miktar kekik koyacağız. Şöyle bir iki tatlı kaşığı atalım. Şöyle karıştıralım. Bırakın tavşanın etini, tek başına bunu bile <laughs> yiyebilirsiniz yani. Şimdi bir miktar, gene bir çay kaşığı koysak yeter olacak. Arkadaşlar köri koyuyoruz. Bir bakalım. Yeterli. Ve kimyon. Bakın haşlarken de kimyon koymuştum, kekik koymuştum. Şimdi tekrar koyuyorum. O suyu döktük çünkü. Ben kekiği, özür dilerim, kimyonu hiç öğütülmüş kullanmıyoruz. En güzeli, en sağlıklısı bu. Çünkü öğütülmüş olanlarda içinde ne olduğu belli olmuyor arkadaşlar. Ve bu çok daha lezzetli. Tane kimyon. Bir çay kaşığı da yeterli. Bundan koyduk. Bunu da karıştırıyoruz. İşlem tamam. Tereyağımız var orada hazır. Onu birazdan tepsiye koyduktan sonra. Şimdi sosumuzu tavşan etlerinin üzerine döküyoruz. Arkadaşlar şunu karıştırmamız lazım. Hı. Amaç burada bulanması. Gördüğünüz gibi. Kap biraz küçük geldi. Şu kalan sosu da dökelim üzerine. İşte böyle.
Kolay bir işlem değil bu tavşan etini pişirmek. Aşamaları çok fazla. Videoda buna bağlı olarak biraz uzun sürüyor. Bunun için sizden özür diliyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi bazı insanlar şöyle yorumlarda da bulunabilirler. A, a, e, işte abi başka yiyecek et bulamadım mı vesaire. Tabii ki öyle bir şey yok. Allah'a şükür gücümüz yetiyor normal kırmızı et alıp yemeye ama bunun özelliği şudur. Parayla satın alıp yiyemeyeceğiniz bir et arkadaşlar bu. Paranızla satın alıp yiyemeyeceğiniz bir et. Av etleri genelde böyle. İşte zaten o yüzden kıymetli. Yani markette, şunda bunda, kasapta gidip de tavşan eti alamazsınız. Bakın işte böyle gayet güzel oldu. Şimdi bunu tepsimize dökelim bakalım. Bu arada dışarıda dökmüşüz. Tamam. Fırın, yağlı fırın kağıdı serdim. Evet, böyle bu göründüğü zaman bu kaç kişilik bir yemek? Biz bunu altı yedi kişi yiyeceğiz. Arkadaşlarımızla beraber. Dört gözle bekliyorlar çağırmamı. Haberleri var şu an, şu anda. Evet. İşte bu ufaklığın da sesi içeriden geliyor. Bizim Junior'ın gördüğünüz gibi süper oldu. Şimdi üzerine tepsiyi şöyle kenara koyalım, dursun. Şimdi ben bu tereyağını buzluktan çıkardım arkadaşlar. Ondan dolayı biraz eridi gerçi.
Anne.
Şöyle ufak ufak parçaları bölelim. Bu kadar zahmete niye katlanıyoruz arkadaşlar? Eti daha çok lezzetlendirmek için. Aslında et kendisi çok lezzetli ama bizim damak tadımıza uygun. Yani alışık olduğumuz bir et değil. Damak tadımıza demeyelim de alışık olduğumuz bir et olmadığı için. Yani doğduğumuzdan beri av etiyle büyümüş olsaydık eğer hiç bu işlemleri yapmaya gerek kalmazdı. Ee, bundan dolayı farklı bir tat yani. Şimdi şöyle tereyağlarını üzerine koyalım.
İçinde zaten etler pişti. Bir tek gördüğünüz gibi yoğurt, domates salçası vesaire. Bunların pişmesi için yüksek ısıda, gene bir iki yüz derece fırında şöyle bir yarım saat açıp açıp, yani arada bir fırına bakabilirsiniz. Bunu böyle ızgara modunda falan yapmayacağız. Alttan da ısıtacak fırın, üstten de ısıtacak. Ee, ondan sonra yarım saat sonra çıkartacağız. Son pişmiş halini de size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yarım saat iki yüz derecede beklettik fırında, pişirdik. İşte gördüğünüz gibi olay bu. Artık yemeğe hazır. Servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun arkadaşlar. Ee, iyi ya da kötü yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür ederiz.